Hayır hayır.
Hayır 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 hayır.
Ya, yeni adam bulabiliyorsan kaç ya bırak.
Birisi geldikçe fillerim işte.
Bu ne abi
Abi ilk oyundan da gelme ya.
Ya Secaf her seferinde aynı boşu yapma be.
İlk oyundan da gelmez bu ya.
Secaf her seferinde aynı boşu yapma Secaf.
Keselim. Hemen kekeci keselim.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Asma diyor bak. Farfo yayında mısın?
Ben lookout'um, ben lookout'um.
Sana da ekip atıyorum şeyden.
Ya Mesut söyleme rolünü gerizekalı.
Twitch'ten haberin olsun.
Tamamdır.
Farfetch LoL'dü değil mi?
Yes.
Farfetch LoL. Attım abi, kabul et onu.
Gelmiş.
Tamam.
Mesut aynı anda üç kişiyi ghostlayabilecek.
Oldu değil mi?
Yes.
Okey. tamam.
Belki yine hizmette sınır tanımıyor Mesut'a. Evet.
Ya ilk geceden niye ya?
Abi ilk geceden Destur. Zaten jail'dayım. Bir de saldırı oldu bu arada bana.
Evet yine
Dediğin.
Ben witchlendim bu arada galiba.
Hemen altta bakalım.
Mighty.
Hemen Mighty'yi alalım ortaya.
<laughs> Nasıl geliyor bak. <laughs> Bile bak bile.
Ben witchlendim.
Buglamış.
O spy'mış.
Buglamış ama belki medium falan varsa öğreniriz Yani ama.
Yani. Aşağılam.
Allah belanızı versin.
Evet o zaman hızlıdan alalım mı?
Neyi?
Kime?
Mighty.
Yani ben Mighty'nin yaptığını bir düşünüyorum bir de düşünmüyorum.
Niye sen değil Dino?
Secaf, Mighty, Dino bundan biri yapmıştır da kim yaptı?
Neden Dino değil? Bak 3 kişi yazmış. Dino nedense Mighty ortaya atıyor. Neden Dino sen
Bir şey söyleyeceğim. Peki bir şey söyleyeceğim.
Yeşil yanıyor. yeşil.
Neden O listede dayı yok?
Evet dayı da yok. Dayı alalım.
Bilmiyorum abicim.
Neden o listede dayı yok?
Tık tık.
Sen saldırı mı yedin belki?
Sakarya'yı bir ortaya alalım mı ya?
Evet saldırı.
Bir şüphelendim ben.
Ben jail'daydım ilk gece ve saldırı yedim. %99.9 SK var oyunda. VV saldıramaz çünkü.
Bana niye Dino?
Boş atıyorum ya şu an.
Ya sende bir şeyler var belli de neyse.
Var var.
Var var.
Yani kaptan random saldırı aldığı için şu an Sakarya'yı mı çıkartıyoruz?
Hayır Sakarya'yı çıkarmayın ya.
Yo, abicim, Özelden konuşmayın abicim.
Sana ne ya, özelimiz olamaz mı?
Sakarya iyisin yine.
Abi.
Evet arkadaşlar. Bana escort geldi. Escort veya konsort geldi.
Witch yine beni seçti.
Abi ben nasıl oluyor ya?
Okey, şimdi hemen-
Oyunda şey var. Kafayı aman heal'landın ama saldırı yedin ama heal'landın uyarısı verdi bana. Oyunda şey var.
Hipno mu var?
Aynen. Hipno var galiba. Çünkü iki tarafa da gidilmiş. Ya da bir tane daha killing role var da bilmiyorum.
Şimdi tamam.
Ben Ben info vermek istiyorum.
Doğru. Bu doğru. Mesut, Mesut konuşuyor musun? Mesut konuşabiliyor musun?
Alo. Alo.
Info verilsin.
Alo alo.
Bu arada Farfo Jailer'a ama Jailer SK'yı almış. Ondan ölmüş.
Ben
Kimi almış olabilir?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Mesut niye? Haydi sen konuş, pardon ya. Konuş konuş.
Ben kaptana gittim. Kaptanda Framer, Jester, Vampir çıktı. Şey olabilir, Framer olabilir. Haberiniz olsun.
Yani framelenmiş olabilirim.
Beni de framelediler abi. İlk gece bana gelmiş mafya.
Ben dayıya bakacağım, bakamıyorum ya. İzin verilmiyor.
Okey.
Oğlum kafa yıkayıcı dediğimi anlayın chat. Hipno işte ya. Hipno.
Arkadaşlar Mesut niye konuşmuyor? Mesut'un mikrofonu mu kapalı?
BM'lenmiştir. Konuşmuyorsun.
Okey.
Niye ama BM'lendiyse bir vote atsın.
BM'lenmiş, BM'lenmiş.
Aynen BM'lenmiş.
Geçen ilk gece de konuşmadı çünkü.
Oo iyi ki.
Belki abi yazılım derdi. Bu arada, Whisper niye atıyorsunuz?
Kendime iyi ki söylemedin bu arada.
BM var abi.
İşte ben bilmiyordum BM.
Harbiden.
Ben BM olduğunu bilmiyordum. Hatta Kerem bana rol sordu. Ben söylemem dedim.
Lan.
İyi ki söylememişim yani.
Yer olursa gelirim
Arkadaşlar bu arada ay hata yaptık. Hata yaptık bir dakika.
Ne oldu lan?
Yaptık hatayı.
Tamam evet arkadaşlar, seriden infoya geldim. Hazır mıyız?
Evet.
Patlat.
Mustafa Farfo'yu Ceyir'de bıçağı tutmuş. Hemen Mustafa'yı ortaya alıyoruz.
Oha.
Ne alaka?
Medium'un. Farfo söyledi.
Aa, Exe play var büyük ihtimalle buradan.
Yo, Medium'u Farfo söyledi.
Exe.
Tamam abi, Medium'un Farfo söyledi.
Bence almamız gereken birisi. Hiç killing role mafya falan asılmadı.
Şimdi hemen arkadaşlar kuralı unutanları hatırlatıyorum. Kural 1. Rüve'ye güvenme. Dayıyı unutma. 2.
Kural o zaman Exe alıp kural 1 beni hep astırsan bu mantıkla.
Tamam, astıracağım
Ama sana çıkması lazım.
Nasıl bana çıkması lazım?
Bir dakika, rolün ne? O zaman Rüve rolün ne?
Bodyguard.
Tamam asalım.
Sen bodyguard asın. Direkt asın abi.
Bodyguard'ım.
Dördüncü geceden sonra bodyguardlara ihtiyacımız yok arkadaşlar.
Bodyguard'ım.
Belki sen de BG claimlemişsin.
Ne alakası var abi?
Yarın da seni asacağız bu arada.
Ben BG'yim doğru. Farfo'ya söylediğim şey de buydu. Direkt asıyoruz arkadaşlar Ruve'yi. Görürsünüz zaten.
Oğlum beni niye asıyorsunuz ki burada? Ben bodyguard claimliyorum yani.
Nerede asalım sana?
Beni şu an asmayın, asmayın hiçbir zaman.
Tamam abi.
Şöyle bir şey var. Farfo'ya, Jailer'a ben BG'yi claimlediğimi söyleyebiliyorsa şu an Ali ki söylüyor.
Tamam.
Bu infonun doğru olduğu anlamına geliyor. Ben seni asarım. Yani onu öldüren kişi sensin demek ki. Yeterli mi?
Bana bugün saldırdılar arkadaşlar, haberiniz olsun. <laughs> Ben seri katilim, defansım çok güçlü olduğu için saldırıldım. Kaptanın bu kadar emin olmasından kaptanın mafya olabileceğini düşünüyorum, haberiniz olsun. Bu köye gözlerimi yumarken mafyaların da kazanmasını tabii ki istemezdim. Ve bunun çok uzun bir konuşma olduğunu biliyorum. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Tam asmıyormuş şimdi.
Hiç kimse de bir şey demedi. Sadece bay bay.
Tam beni asmayın. Tam beni asmayın. Beni asmayın. Bakın eskiyim, beni asmayın. Sizinle oynamaya çalışacağım.
Yok
Tamlar bana tam olduğunu söylesin. Bir tane tam öldürmeyeceğim.
Yok artık.
Kural bir abi.
Vallahi öldürmeyeceğim.
Ben direkt beni öldüreceğini düşündüğüm için bu arada bastım girtiye.
Bak bir kişi inanmış sadece.
O zaman tamam.
Mayorluk yapsana SK'yla. Herkesin rolünü yazsın.
Oğlum öldürmesin.
Sen öldür inanmadın.
Yarın için de bir tezim var. Ölmezsem
Dino mafya bu arada. Haberiniz olsun.
eminim mafyayımdır. Teşekkürler.
Cinet, fillemeye mi geldin sen?
Efendim. Ha, yer olursa gelirim.
İyi, ben çıkıyorum o zaman.
Berke'nin claim'ini nasıl bileceğim abicim o zaman? Güle güle.
Kermi abi çıkacaktı.
Ben çıkayım o zaman. Ay Kermi abi çıksın o zaman.
Kermi abi Gitme dur konuşacağız.
Kapatsana, kapadın mı? Tamam.
Rüve'ye bak, 58 sayfa will koymuş.
Ne koymuşsun?
Copy paste bile.
Beni bir aşağı çekip yapar mısınız? İkinci oyun. Teşekkürler.
TŞK.
Vay be.
Mighty bayılmış.
Yat oğlum Mighty.
Oğlum Vigilante vurdu beni.
Witchlenmiştir belki.
Witch var diyordu zaten biri.
Secaf witchlendim dedi çünkü.
Var Witch ilk gece bendeydi.
Witch elle allem etti kallem etti.
Nasıl bak Kekeci öldü çok iyi yazıyor. Allah belanı versin.
Altta da dayı da öldü az az yazıyor.
Şimdi oyun doomed bu arada.
Bu arada Kia'ya da gittim, aynı infoyu verdi.
oyunda kaç kişiyiz?
Geçmiş olsun. Tan kaybet.
Evet oyun doomed.
Framer var ya.
Abi ben Vici'ydim, kusura bakma ya.
Bence Berke
Tamam, şimdi
Yanlış
Vici'ydim diyen kim?
Ben
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Evet,
Şimdi hızlıdan Ramazan turu atıyoruz. Hemen Ahmet Han'a tıklıyoruz Town'daki arkadaşlar.
Evet, tıklayalım abi.
Nedir Ahmet Han'ın şey?
Mafya büyükler çünkü Kekeç şey dedi. Berke ve birlikte pushladı. İkisi de mafya dedi. Hemen pushlayalım Ahmet Han'ı.
Ya adam ben sıktım dedi.
Eminim abi.
Abi bir dakika. Bu info ölüden mi geliyor? İlk gece ölen ölüden.
Ölüyor oğlum zaten.
Abi hadi abi.
<laughs>
Bir sonraki gece zaten hocam asın isterseniz. Asma hakkınızı kullanacaksanız buyurun ortaya geçebilirim ben.
Bir dakika,
Adamı niye asıyoruz ki?
Ben anlamadım abi.
Mafya bulalım.
Abi ölmeyecek çünkü hadi. Hadi bas abi.
Ne ölmeyecek?
Nasıl öldü? Sen mi vurdun? Kim vurdu abi bu adamı?
Abi info ne ki? Ben infoyu anlamadım.
Abi ben Vicim dedim bak. Bir investigator varsa
Dino ortalığı karıştırıyor.
Framer mı çıktı?
Dinler misin?
Hayır abi, adam bir şey çıkmadı.
Abicim Ahmet Han'ı asmamız lazım şu anda. Hadi.
Abi,
neyse Ahmet Han her türlü ölecekse asabiliriz yani.
Oğlum adam ölüyor zaten, boşa kullanıyor.
Asma bakın.
Oğlum adam Abi adam ölüyorsa niye asıyorsun?
Bence de asmıyoruz.
Başka Vici claimleyen var mı?
Ölecek olan var mı arkadaşlar?
Abi ölecek adamı niye asıyoruz?
Claimleyen var mı arkadaşlar?
Yok.
Yoksa ben vurdum diyorum adamı, beni ortaya çıkartıyorsunuz.
Hayır. Hayır. Asmayın.
Hayır abi, asmaya gerek yok.
Şaka mısınız abi?
Dalga mı geçiyorsunuz?
Bir şey
Dayı ölmedim ya. Dayı niye konuşuyor anlamadım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Alo.
Ben çok dinleyemedim. Kusura bakmayın lütfen ama ben...
İnno ver. Geç.
Ha okey. İnno attım ama bir şey söyleyeceğim.
Adam ölüyor zaten abi. Niye bir daha
asıyorsun? Abicim adam
şaka gibi abi.
Abi o zaman köydeki söylemiyor ölecek olan.
Ortalığı çok karıştırıyor abi.
Abi o bu nedir ya?
Bakın ben Dino'ya gidiyorum. Ben Dino'ya gidiyorum.
Ryder mafya değilsen gerçekten beynin neyse.
Oyun bitti galiba aynen.
Oğlum 5'e 4 değil mi zaten? Majority mafyalarda değil mi?
Witch var mı yok mu? Ben onu anlamadım.
Var.
O majority mafyalarda zaten.
Ve kim olduğu belli yani bu vardan sonra.
Witch kim?
Ya anlamadınız mı artık?
Berke abi ya GF ya da Witch işte. BG Farran Jailer olduğunu biliyor ama korumaya gitmiyor Jailer'ı. Jailer SK öldürüyor. Zaten oyun bittiği için konuştum bu arada.
Oyun bitti evet.
Oğlum
Oyun boyunca BM blackmail yiyorum. Execution olarak konuşamadım.
Ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Ahmet Han nasıl ölmedi abi? Çok saçma bu arada.
Baktım bir mermim daha vardı, sıktım abi onu da.
Ne oluyor lan?
Ahmet Han <laughs> ölmedi, kimse de şaşırmadı.
Sen kime vurdun?
Lan adam medium.
Ne diyorum oğlum, guild falan dedi.
Evet.
Alt F4 attı.
Alt F4 attı çünkü.
Ha, okey.
Niye alt F4 attı abi?
Abi oyun bitti çünkü. Majority adamlarda yani.
Bitti çünkü
Witch kim abi?
Witch var abi oyunda. Witch kim?
Abi BM
Belki %100.
Bana da kazandırın.
Sen misiniz Mesut?
Ne?
Witch kim?
Ben konuşmayayım. Ben BM'yim bu arada.
Tam niye konuşuyorsun o zaman?
Oyun bitti çünkü konuşayım mı?
Hayır değil.
Ben söylemem.
Ryder da BM'leyen büyük ihtimal.
El başından beri BM'liyor Mesut var.
Abi ben konuşuyorum. Mafya kazandı zaten. Abi şu Kia'yı alın da ben de kazanım lütfen. Adam tamam.
Alacağız, Alacağız zaten. Mesut sen de oy ver, alalım işte hızlıdan.
Mesut'a mı kazandırıyoruz?
Şerif değilim.
Mesut'a niye
Egze'ye de kazan. Egze'ye de kazandırın.
Gerçekten şeref değilim. Şerif değilim.
Vici kim abi ya? Vici birini vurdu. Ben Vici claim yok, claimlemedi.
Vici'ydim ama artık değilim lütfen.
Niye şerifim dedin?
O şey yalan söylediği için Ahmet Han yalan söylüyordu çünkü.
Sen deseydin Vici bendim vuran diye.
Vici benim desen ortalık karışık işte.
Niye ölmedi abi?
Şu an atmayın beni, ben town değilim lütfen.
Ne oluyor?
Tamam değilim mi?
Yemin ederim town değilim.
Nasıl oluyor öyle bir şey?
Allah belamızı versin o zaman sen de town değilsen gerçekten.
Vermeyin, gerçekten town değilim.
Ben babamın sözünü dinlerim.
Bir şey soracağım. Vici vurdu, Town'u vurdu, ölmedi. O nasıl oluyor?
Evet, ben Vici'ydim, vurdum ama Ahmet Han yalan söylüyordu. Hatta şerifim diye şey
O zaman değiştirici de mi var? Bu ne abi?
Hayır, değiştirici Cause of Death'i değiştiremiyor ki.
Niye asıyorsun?
Abi Vici vurdu ölmedi. Nasıl oldu?
Abi ben Egze'yim bu arada. %100 bir köylü olması lazım yani.
İnanılmaz.
Oyun zaten bitti. Speedrun yapalım artık.
Aa, o yüzden ölmemiş.
Kırılmış bu gece.
Ha, o yüzden asmayın ben town değilim diyor. Güzel savunma ama kötü savunma aynı anda.
Ben Ay, yanlış oldu ya.
Oyunda nasıl vampir var ya?
Evet, dostlarınız artık dost değil mi yani?
Mesut sen nasıl konuşuyorsun hala bu arada?
Abi oyun bitti diye konuşayım dedim. Oyun bitmemiş ki vampir aramış.
Hayır oğlum Sen BM'lisin.
Lan sus artık, sus. Sus.
İşte ben de dedim ya BM'liyim de dedim. Oyun vampirler kazandı %100.
Yer var mı?
Vampirler diyorum şeyler.
Olur olur. Bekle.
Nasıl?
Olacak.
Nasıl olacak?
Şşş.
O kadar olacak.
Ne oluyor be? Aha.
Nasıl oldu lan bu?
Abi peki bu nasıl mümkün yani? Ben dönüşmüyor muyum? Ben nasıl öldüm?
Mafyaları öldürüyor vampir.
Aa, inanılmaz.
Mafyalar ölüyor direkt ya.
Ne oluyor lan?
Kerem abime bak ya, çalışmış güzelce. Doktor reis.
Kerime doktor ama mafyaları mı yıllıyor?
Bilmiyor ki abi adam ne yapsın.
Bir kere Dino'yu hilladım. Bir daha town hillamak nasip olmadı galiba.
Town traitor.
Tamamen yeşil olması bu arada.
Abi kırmızı geldi aramıza. Ölecek olan
Şükür ya, şükür bir kırmızı.
Ölecek olan bir.
Ya bu tam otopark yönteme ziyan var.
Mesut'ta ne haber?
Kim promote oldu bizden?
Yine keyfimiz kaçtı.
Sercan tek kaldı.
Ben vampirim.
Ryder?
Mesut.
Ölüm sessizliği var.
Ryder Savunmak istiyor musun kendini?
Efendim kaptan. Hayır. Neyini savunacağım kaptan?
Soruyorum.
Ben Witch'im.
Bilmiyorum ki.
Witch olarak sana mafyaya neyini savunacağım kaptan oyunda?
Witch yok, yalan söyledim.
Kayıtlı. Da bence arama ama.
Vigilante kendi isteğiyle mi vurdu doktoru?
Aynen, eminim öyle olmuştur bu arada. <laughs> Öyle olduysa çok komik çünkü.
Witch yok abicim, yalan söyledim ben bu arada.
Tamam abi, bir şey demedim zaten.
Sakin ol ya.
Kalmadı bir yer yok yani oyunda. Ama Mesut'u asarsak daha çok mutlu olurum. Sonra beni öldürürsünüz.
Ağzım yok. Ağzım ilk turdan beri konuşamıyorum. Ağzım yok.
Ben de bilmiyorum.
Allah Allah ya, niye blackmail mi yiyorsun?
İlginç.
Neyse biz kazandık.
Gerçekten ilginç.
Allah razı olsun. Mafya. Mafyalar Allah razı olsun.
Abi kaptana gittim gittim kaptanı ısıramadım. O çok büyük problem oldu.
Abi Berke abi bakın. Berke abi Ruven'in asıldığı <laughs> zaman şey diyor. Ben Farran Jailer olduğunu biliyordum diyor. Kimse de demiyor ki madem BG'sin Jailer'ı neden korumaya gitmedin de SK'dan.
Harbiden abi ya.
Bir yere gidemezsin ki.
Ağzım yok, açamıyorum ki ağzımı. Biri BM'le duruyor. İlk escort geldi, bir de BM geldi ilk tur.
Kimse bir şey yıkamaz.
Escortladım seni ilk gece.
Millet şov yapmayı seviyor.
Yatıracaktım aşağıda, baktım kilo oldu, bir şeyler oldu. Salayım dedim çocuğu.
Exa'yı niye escort? Hiçbir şey yapmıyor Çar.
Ben
Ha? Neymiş
Ah güzel win aldık.
Çok erken gittik ya.
Rezalet bir oyun oynadı.
Adam C'li alıyor.
Rezil bir oyun.
Ben giderim.
Öldürüyorum adamı. Medium'la buluyorlar.